Selam beyler, ne yapıyorsunuz? Ay pardon, kamera için bir. Heh. Furkan video çekiyorum, haberin olsun.
Tamam.
Bak şimdi. Evet beyler, bugün sizlerle arkadaşımla Roblox'ta hayatta kalma oyunu oynuyoruz. Evet. Doğal afetlere karşı para ve lollipop yiyorum ya.
Evet.
Heh. Burada da bugün size bu oyunu oynayacağız.
BŞK BŞK 233 87 olan benim arkadaşlar.
Arkadaşlar Furkan'la tanışın. Evet beyler selam, evet görüyorsunuz. Dostlar ha.
Aha.
Evet mod bitti.
Hayatta
Hayatta kalma modu bitti. Sıradaki moda geçiyoruz.
Evet. Bu sefer şuradakine geçecek. Hangisine geçeceğiz? Hangisine geçeceğiz?
Bilen şuna geç, şuna geç. Hı.
Aha.
Şimdi evet. Şu var. Oo, bak süper oldu. Roblox binası. Bayıldım. Neyse abi içeri girelim bir. Güzel güzel.
Ben merdiven.
Furkan şu evet dikkat et. Ortalık çökebilir. Hı.
Gel gel.
Neredesin? Ha buradasın, bayıldık.
Buradayım.
Tamam.
Merdivenden çık.
Dur volkan.
Aha gel. Aha.
Volkan patlama düşen lavada kaçınmıyor. Ne? Furkan sen. Furkan yukarı çıkma. Atla Allah hayır.
Aa, camdan çıkabiliyorsun. Gel camdan çıkabiliyorsun. Hayır lan öleceğim. Hayır lan.
Lan ne yapıyor bu adamlar? Oha havayı sokmuşlar ciddi. Lan havayı sokmuşlar ananı satayım. Hı. Hı. Yukarı çok yukarı çıkıyoruz yukarı. Hı. Oha Furkan. Merdivenler gitmiş. Aa, pardon yok yok değil. Ya ne yapacağım? Şimdi sıçtım. Hı.
Yo ben hayattayım hala.
Hı. Ben hala ayaktayım. Arkadaşlar bana abone ve like atmayı unutmayın bile. Furkan'a abone olun. Abi bak.
Evet. Zaten çok az abonem var.
Evet abi ikisi 13 oldu. 13 abonem var.
Ben öldüm bu arada. Ben öldüm bu arada.
Ya bu kötü. Makete kötüymüş. Hı?
Oha, oturak komple yıkılmış.
Geldin mi?
Hı hı. Yine hayatta kaldım.
Ha buradasın. Bu sefer şuna geçecek.
Ne?
Bu sefer şuna geçecek. Bu sefer benim olduğum yerdekine geçecek. Buna bak buna buna. Bak bu.
Hı hı.
Zıplayan kişi. Bak ben. Ortadaki hayır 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 o değil o değil bu. Bak bu. Benim olduğum yere gel.
Hı. Göreceğiz. Ha, geldim geldim. Ha bak.
Ha, neredesin?
Şuna bak. O rokete bineceğim ben. Evet arkadaşlar, bu rokete bineceğim.
Ben de o rokete bineceğim.
Ben aslında bir şey önemli değil yani ama
Nasıl bineceğiz ki? Nasıl bineceğiz?
binersek iyi yani, fena değil. Furkan bak şurada bir yer var. Buna çık bak, bu da merdivene çık. Roket fırlatmadı, çıkmadı önce.
Anne nerede?
Buna gitmeliyiz. Aha tsunami, tsunami geliyor.
Tsunami mi geliyor?
La bu rokete binmez binmez şey oldu. Ay bak. Ha gördüm gördüm. Bilmiyorum ki ya. Lan acilen kaçmalıyım.
Vallahi geliyor.
Gitti mi?
Aşağı mı?
Hayır gitti mi dedim.
Asansöre mi bineceğiz?
Hayır gitti mi gitti mi?
Asansörün içine mi bineceğiz?
Evet de gitti mi o şey? Tsunami bitti mi? Düştüm ya.
Ben hayatta kaldım.
Süper bayıldım. Yine hayatta kaldım ve süper paramla
Lan
mesela ben havalimanı seçtim. Furkan sen?
ben ben de.
İyi ben. Fırlatmazsa yok ya, okul mu? Okul seçilmiş ya. Siktir ya.
Evet okul.
Hı?
Hiç, hiç sevmedim şey. Okul.
Evet ben de istemiyorum. Piç gibi. Ananı satayım piç gibi.
Aynen doğru söylüyorsun.
Hı?
Evet. Aha gel gel sınıfa gel.
Oha çatı çökmüş.
Bu deprem galiba.
Yok. Daha ateş büyük yapılan uzaktır.
Oha lan nasıl çıktı bu?
Ne ev? Furkan evden uzaklaşalım çabuk. Okuldan uzak dur Furkan. Çık hemen dışarı, yangın var.
Bana mı dedi onu?
Yok başkasına.
Oha vallahi yıkıldı.
Lan bekle yanıyorum. Allah Ekber.
Allah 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 Allah.
Allah Ekber.
Bir dakika bir dursana. Bir dakika. Bir dakika. Aha lan. Dur bir. Lan dur lan dur.
Oha okul yok oldu.
Ben bir ettim. Bana bir şey mi dedin? İki ortam sahte. Haydi bana müsaade. Lan canım bayağı, bayağı azaldı. Ben yandım. Efendim ettin. Bana bir şey mi dedin? İki ortam sahte. Haydi bana
Evet arkadaşlar beraber. Sonunda abi bak sonunda. Tek hayatta kaldık abi, çok iyi bayıldık. Süper. Arkadaşlar şuna bakın ya. Oğlum anne yenilmiyoruz oğlum, bu ne ya, yenilmiyoruz.
Koş bir süre geçiyor koş. Koş süre geçiyor. Aa bitti.
Restoran resort mu? Dur bir saniye, neresiymiş?
Ne olacak şimdi, ne bu?
Bu eve bak, bu bir ev mi yoksa? Pardon da bu ev mi? Hakikaten eve benziyor ya.
Evet.
Bu evet çok iyi. Vallahi billahi felaket başladı giyeyim. Uuu çok güzel, bayıldık.
Aha deprem. Atla lan atla.
Ne? Ne daha ben yeni geldim.
Deprem bu.
Allah Ekber. Allah Ekber gidiyorum.
Allah ekber.
Allah gitti gidiyorum.
Çık çık çık, ben zaten atlayarak çıktım.
Allah ya ne?
Ne yapacağız oğlum biz? Lan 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 ağaca çıktım ben.
Furkan ya ya.
Ay çok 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 az canım kaldı. Çok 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 az canım kaldı. Çok az canım kaldı. Aa vallahi devrildi.
Furkan orada çukur açılmış, gördün mü?
Ne?
Çukur açılmış artık.
Yo lan. Ya sen niye mi istiyorsun? Bana bir şey mi dedin? İki orta mesafe. Aha ev kil oldu.
Hayır ya, bu çok kötü oldu.
Aha vallahi havuza.
1 milyon dolarlık ev gitti. Geçmiş olsun. Niye ya arkadaşım, niye?
Ben havuzda yüzüyorum vallahi.
Sana teyze yüzüyorsun da ev gitti.
Ben niye mi hissettim? Bana bir şey mi dedin? İki orta mesafe. Haydi bana müsaade. Hayatta kaldım. Ya sen niye mi hissettim? Bana bir şey mi dedin? Aha. Kanka tamam. Kanka tamam. Bu ne lan?
Oha, bir sık roketi.
Ne yapacağız ki?
Havalimanı burası, havalimanı.
Uçak düşer kesin. Lan İspanya, Almanya, Kanada, Amerika ne alaka burada?
Asit yağmuru mu?
Bu ne lan? Oha vallahi yapıldı.
Furkan kötü haber, asit yağıyor, asit. What the hell? Ben de Furkan asit var, asit.
Bak bu mu? Lan nasıl lan bu?
Asit yağıyor Furkan. Lan her asite çevirdi piç.
Ben öldüm ben.
Arkadaşlar ne yapacağız biz? Oğlum bu ne lan, sıçtık şimdi.
Son canım kaldı. Aha 15 saniye.
Sonra canım mı kaldı? Lan ne yapacağız? Ölüyor, öleceğiz. Ha? Ha tamam, buraya yağmıyor. Şükürler olsun buraya yağmıyor.
Sen de yanıma gel. Burası hiç yanmıyor.
Oy. Abi o saniyede arkadaşlar. Oğlum biz az kalsın ölüyorduk ya. Az kalsın ölecektik ya. Bak abi oyunu az kalsın ölecektik.
Şuraya gel şuraya şuraya. Gel gel şuraya gel şuraya.
Şöyle vereceğim ya.
Şuraya gel lan.
İsmi neymiş?
Ben de.
Askerüs. Bu Askerüs'e göre gidiyoruz hadi. Hı.
Aha vallahi araba.
Furkan Askerüs'teyiz. Ve şu an kötü ama felaket yaklaşıyor yani.
Bu arada çok
Hı? Oğlum stikte yandık.
uçağa bin uçağa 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 bin.
Uçağı mı sürüyorsun sen?
Ay ne alaka lan uçak uçak gel acil gel acil gel acil gel. Gel gel acil binsene.
Lan dur bir saniye.
Ya binsene.
Wait, what? Sen niye sürüyorsun ki? Amerika bayrağı bile var arkada.
Hadi lan ben sürüyorum oğlum ben. Aha vallahi ben sürüyorum. Benim kontrolümde.
Amerikan bayrağı var arkada görmüyor musun? Arkaya bak, Amerikan bayrağı.
Gördük gördük aynen. Ya he aynen. Lan yangın bu.
Furkan arkada Amerikan bayrağı gözüküyor.
Bu yangın.
Bak gördün mü?
Hani ha gördüm evet evet. Evet bu yangın.
Hı. Kaç kaç kaç. Yanı kaybı 7 7. Run run run. Heh. Bu şey yanı kül oldu. Arkadaşlar şey yanı kül oldu ha. Neyse abi.
Evet.
Buradaki videomuz sona erdi. Görüşürüz ve bay bay.
Evet bu arada YouTube kanalımın ismi 15.